Hayırlı sabahlar. Barla toplantılarını anlatırken kısaca bahsetmiş idik. Yeni dönemdeki çok önemli projelerimizden biri, yeni bir Risale-i Nur versiyonu, külliyat versiyonu. Bunun özelliği şu, tekrar hatırlatacak olursak, bu külliyatta lügatçe yok, indeks yok. Münhasıran bunlara ihtiyaç duymadan Risale'yi okumak isteyenler için bir daha pratik bir kaynak, bir eser. Yine diğer özellikler aynı. Ayet ve hadis mealleri var. Bunlar her halükarda zaten ihtiyaç. Ayet, hadis veya başka Farsça bir ibare veya Kürtçe bir ibare geçiyor herhangi bir yerde. Bunların mealleri, manaları dipnot olarak veriliyor. Ama bunun dışında Risale-i Nur okumaya aşina olmuş, Risale-i Nur'un diline vakıf olmuş, artık lügat kullanma ihtiyacı duymayan insanlar sadece okuma amaçlı olarak bu külliyatı edinebilirler. Şimdi bunun neden, bu ihtiyacın neden kaynaklandığını gene kısaca anlatmaya çalışmıştık, tekrarlayacak olursak. Şimdi böyle bir talep var. Bir defa özellikle okuma programlarında veya şahsi okumalarda lügatla falan meşgul olma ihtiyacı duymayan, lügata ihtiyaç duymayan okuyucular var, Risale okuyucuları var. Bunlar doğrudan metne odaklanarak oradan devam etmek istiyorlar okumalarına. Ve bir bu. İkincisi, bilhassa kitap fuarlarında maalesef bu korona sebebiyle yapamaz hale geldiğimiz ve inşallah koronanın da bir an evvel ortadan kalkıp bu fuarların da tekrar devamını başlı kaldığı yerden devam etmesini arzu ettiğimiz bu etkinliklerde en çok karşılaşılan şeylerden birisi şu. Külliyat almak için geliyor insanlar. Ama tabii ekonomik şartlar da malum zorluyor insanların bütçesini. Bu yaşadığımız süreçte korku sebebiyle, baskılar sebebiyle evi baskına uğrayan yahut işte sağdan soldan duyduğu şeylerle elindeki var olan külliyatı elinden çıkaran insanlar var. Tekrar edinmek isteyen insanlar var. Yahut merak edip külliyatı okumak isteyen insanlar var ama ekonomik durumları çok fazla müsait olmuyor bir kısmının, epeyce bir kısmının. Ve fiyatlara baktıkları zaman bizim işte lügatçeli, indeksli vesaire diğer işte tamamlayıcı bilgilerin yer aldığı külliyatın fiyatına baktıkları zaman ve diğer yayın evlerinin külliyatlarıyla kıyasladıkları zaman diyorlar ki sizinki daha pahalı.
Daha pahalı çünkü bu bahsetmiş olduğumuz ilaveler, lügatçeler, indeks, bunlar sayfa sayısını arttırıyor. Ve sayfa sayısının artmasıyla birlikte maliyetler de ona göre artıyor ve fiyat ister istemez yükseliyor. İlaveten renkli baskı, yani ayetler, hadisler, başlıklar, kırmızı vesaire. Bunların hepsi maliyeti arttıran şeyler ve bu fiyat farkı oradan kaynaklanıyor. Böyle olunca daha ekonomik şartlarda kendi bütçelerine uygun bir külliyat alma ihtiyacı içinde olan bir kitlenin var olduğu tespit edildi arkadaşlarımız tarafından. Ve bu ihtiyaca cevap vermek üzere bir gerekçe olarak, bu da ilave bir gerekçe olarak böyle bir külliyatın hazırlanmasına bizi sevk etti. Ve neticede bu talebi karşılamak ve bu durumdaki insanların da külliyat alabilmelerine imkan vermek için böyle bir külliyat versiyonu hazırlanmış oldu. Burada şunu ifade edelim. Bizim bir yenilik olarak 90'lı yılların başından itibaren külliyatta yapmış olduğumuz lügatçe koymak, daha sonraki yıllarda bunu sayfalara dağıtarak devam ettirdik. Her sayfada o sayfada geçen kelimelerin manaları veriliyor. Şimdi indeks, herhangi bir konu nerede geçiyor, bunu kolayca bulabilmek açısından önemli bir araç. Şimdi bunların yer aldığı külliyatımız, o versiyon devam edecek. Onu almak isteyenler gene onu edinebilecekler. Ama diğer taraftan bu bahsetmiş olduğum kitle de bu külliyatı alabilecek. Bunlar birbirine mani değil ve tercih alıcıya ait, imkanına göre, şartlarına göre, tercihine göre istediği külliyat versiyonunu alabilecek insanlar. Önemli olan külliyatı edinmek, okumak ve ondan istifade etmek. Şimdi işin özü şu, külliyat, Risale-i Nur külliyatı, Risale-i Nur, Kur'an'ın bu çağa mesajlarını tefsir eden bir çağdaş tefsir külliyatıdır. Ve çok orijinal bir metotla iman hakikatlerinden başlayarak iman temelini inşa ediyor. Bütün iman esaslarını Allah'a iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, kadere iman, ahirete iman, meleklere iman. Şimdi bunları akli izah ve ispatlarla açıklıyor. Bunun yanında sosyal meselelere, içtimai meselelere ışık tutan ölçüler gösteriyor. Hayatın bütün alanlarını kuşatan ölçü, prensip ve yorumları Risale-i Nur Külliyatı'nda bulmak mümkün.
Ki Risale-i Nur, hep zaten söylediğimiz şey, Risale-i Nur'u doğru anlamak, bütünüyle anlamak, bütünlüğü içerisinde anlamak, bizi bu yaşamış olduğumuz çağda karşı karşıya geldiğimiz her türlü tuzaktan muhafaza ediyor. Önümüzü aydınlatıyor, yolumuzu aydınlatıyor. Bize ışık tutuyor, rehberlik yapıyor. Kur'ani bir rehber. Dolayısıyla bu eserleri dikkatle okumak, anlayarak okumak son derece önemli. Üstadın ifadesiyle bu eserleri bir sene anlayarak okuyan insan, bir sene anlayarak ve kabul ederek okuyan bu zamanın hakikatli bir alimi olabilir. Bir sene. Herhangi bir konuda uzmanlık derecesine ulaşabilmek için senelerce tahsil yapmak lazım. Ama zamanımız sürat çağı. Sürat çağında Kur'an ilimlerini tahsil etmek, Kur'an'ı doğru anlayabilmek için böyle kestirme bir yolu Risale-i Nur açmış. Bundan istifade etmemek akıl işi değil. Dolayısıyla Risale-i Nur'a nazarları çevirmek, Risale-i Nur'u çok çok okumak, anlamaya çalışmak her birimiz için son derece önemli. Ve Risale-i Nur'u okumanın yanı sıra tanıtmak, başka insanların da bu eserlerden istifade etmesine vesile olmak son derece önemli bir hizmet ki biz bunun için varız zaten, müessesemiz bunun için var. Dolayısıyla Risale-i Nur eksenli hizmetlerin hiç kesintiye uğramadan, herhangi bir zaafa meydan verilmeden süreklilik içerisinde ve daha da güçlendirilerek, yayılarak devam etmesi lazım. Onun için biz bu hizmete hayatını vakfetmiş insanlar olarak ve sırf bu maksatla kurulmuş bir müessesede, bir hizmet müessesesinde vazife yapmaya çalışan insanlar olarak bunları ifade ediyoruz. Bunun için gayret gösteriyoruz ve külliyatın her insana ulaşabilmesi için gayret gösteriyoruz. Bu gayretlerimiz inşallah devam edecek, ila nihaya devam edecek. Yaşadığımız müddetçe, ömrümüzün, gücümüzün yettiği ölçüde, yettiği yere kadar bu hizmeti devam ettireceğiz inşallah. Üstad eserleri yazdı. İlk dönem talebeleri, sonraki dönemlerdeki talebeler onun etrafında halkalanarak bu hizmete dahil oldular. Çok zor şartları göğüsleyerek bu hizmeti bugünlere getirdiler. Bir bayrak yarışı gibi nesilden nesile devredilerek bu hizmet bugünlere ulaştı. Yarınlara da inşallah yeni nesillerle, genç dinamik nesillerle Risale-i Nur'u bizden daha iyi anlayan ve hayata daha iyi tatbik eden nesillerle devam edecek ve dünya durdukça bu hizmet inşallah bayrağı dalgalanmaya devam edecek.
Şimdi bu yeni külliyatın elimize, matbaadan elimize ulaşanları İşarat-ı İcaz, Mesnevi Nuriye, Kastamonu Lahikası ve Asay Musa. 4 kitap daha çıktı. Onlar henüz elimize geçmedi ama bugün yarın geçer. Ve inşallah Eylül başına kadar, işte Eylül'ün ilk günlerine kadar tamamını 14 cildi tamamlayarak bir kampanya başlatacağız. Bunun duyurularını gazetemizde, sitemizde, sosyal medya hesaplarımızda duyuracağız. Ve inşallah böyle bir kampanyayla yeni döneme start vermiş olacağız. Bir de şu var, Risale-i Nur hizmetleri manevi sadaka hükmündedir. Bu hizmetler ne kadar çok yayılırsa, ne kadar çok insana ulaşırsa o derece manevi bir dua hükmüne geçer ve maddi manevi felaketlerden, musibetlerden bizi koruyan bir manevi sigorta anlamına gelir. Bununla ilgili çok bahisler var Risale-i Nur'da. Onun için hep söylediğimiz üzere esas gündemimiz, en birinci gündemimiz bu hizmetlerdir. Bu hizmetlere odaklanacağız, kenetleneceğiz ve yoğunlaşacağız. O şekilde yolumuza devam edeceğiz. Yeni hizmet dönemi inşallah bu manada hayırlı hizmet fütuhatına vesile olsun niyazıyla bugünkü yayınımızı tamamlamış olalım. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.